Kanka sıra bende.
Ama kaç dakika içinde kaç bin kez gerizekalı dediğini öğrenmek istiyorum.
İçinde kanka dört bin elli kere e, gerizekalı dedi.
Aman tanrım, ne kadar da I Q'luyum. Ben de...
Kanka beş binden fazla beş binden fazla kere gerizekalı dedik biz ya.
Neyse kanka sen şimdi o kadar gerizekalı deme şimdi, boş ver. E, kanka az, e, e, kaydı bitir. Evet arkadaşlar, e, gerizekalı deme programımızın sonuna geldik. E, sizi dikkatle izleyin.
Hayır. Hayır, yeni başladı kanka program. Daha kırk iki saniye oluyor. Neyse. Kanka neden gerizekalı?
Bu kısa kapatın şu programı. Programı kapatın dedim. Programı kapatın.
Kanka neden? Çünkü biz gerizekalı üstü gerizekalı malız. Gerizekalı üstü gerizekalı mal olduğumuz için gerizekalı üstü gerizekalı kayıtlar yapıyoruz. Bu yüzden dolayı gerizekalı gerizekalı üstü gerizekalı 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 işlere kat katılıyoruz ve bu yüzden dolayı bin kere gerizekalı, beş bin kere gerizekalı, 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 gerizekalı falan demişizdir. Her neyse, çünkü bu gerizekalıca bir kayıt ve gerizekalı deme yayınımıza hoş geldiniz gerizekalılar. Size demiyorum gerizekalılar. Size demiyorum kankalar. Size demiyorum. Ben diyorum ki Beril'e kankama yani diyorum ki gerizekalı. Çünkü neden gerizekalı? Neden? Çünkü geçen gün Funtime Freddy hastaneye kaldırıldı ve artık eşek Funtime Freddy'yi rahat bırakın. Yani biz gerizekalı mıyız? Onu niye peşini bırakmıyoruz? Gerizekalı üstü gerizekalı şarkısına gelip gerizekalıca bir şey yapıp kesinlikle yüzde yüz öğrenmiştir. Gerizekalılık yapıp Funtime Freddy ile dalga geçmiş. Ardından gerizekalı Funtime Fox'a gelip gerizekalıca bir atlayış yapmış. Herkes şey olmuş. Ve sonra ve sonra gerizekalı üstü gerizekalı kankamla ben gelmişiz. Gerizekalı gerizekalı olduğumuz için gerizekalı gerizekalının içine girmiş. Gerizekalı gerizekalının içine girince e, gerizekalılar gelmiş ve bu sefer tekrar bağırmış. Gerizekalı gerizekalı olunca gözü patlamış. Tabii de gerizekalı olduğu için gerizekalı gerizekalıya patlatmış. O da onun gerizekalısı olduğu için onun gerizekalısını yapmış. Ve gerizekalı gerizekalıyız çünkü biz. Neden? Çünkü biz gerizekalıyız. Hmm. E, Mangle almış. Mangle mesela bir gerizekalı Puppet'tir. Yani gerizekalı William'dır. Ve gerizekalı Puppet olduğu için gerizekalı gerizekalı ama gerizekalı ama gerizekalı mal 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 gerizekalı üstü. Puppet'ımız olduğu için kesinlikle gerizekalı bir şekilde Puppet gerizekalının üstüne gerizekalı yapıştırmıştır. Gerizekalının üstüne gerizekalı gelince yanına tekrar bir tane daha gerizekalı gelmiştir. Ve elli tane gerizekalı olmuştur. elli tane gerizekalı gerizekalı. İsimlerini söyleyemiyorum ama gerizekalı diyebilirim.
Gerizekalı, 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 gerizekalı ama gerizekalı Circus Baby gelmiş. Çünkü gerizekalı oldukları için diğerleri Circus Baby de gerizekalı olduğu için içinden otuz tane gerizekalı robot olduğu için yani ismini söyleyeyim. Gerizekalı, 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 gerizekalı oldukları için gerizekalı içine girmişler. Çünkü gerizekalı gerizekalının içine girince gerizekalı mal sütü mal çıkıyor. İşte salak mal çıkınca tabii ki de gerizekalılık programımız geliyor. Gerizekalı programının içine bin tane yaklaşık binden fazla birkaç dakika içinde gerizekalı demeye çalışıyoruz. En, en fazla on dakika. Ve gerizekalı gerizekalı ve gerizekalı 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 olduğu için gerizekalı oluyoruz. Neden? Pek
Evet, bu kadar. Kalk, yalnız altı dakika içinde altı beş binden az gerizekalı demek.
gerizekalı gerizekalı çünkü gerizekalı içine girmiştir belli. Neden? Çünkü biz ikimiz de gerizekalı. Sonra eve gittikten sonra gerizekalı
Kanka dur bir kanka kanka kanka, kanka duyuyor musun beni? Kanka yeter.
geldikten sonra gerizekalı hemen
Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu gerizekalı ve ge, geri, bu gerizekalı Sude ile gerizekalı programımıza hepiniz görüşürüz. Görüşürüz. Kaydı durdurun.
vaktin başına gidiyor. İşte bu gerizekalı gerizekalının içine gelince gerizekalı gerizekalının beynini patlatmış. Çünkü neden? Çünkü gerizekalı gerizekalının gözünü ve beynini patlatırmış. Bu yüzden dolayı gerizekalı müziği arkadan çalmaya dönmüşler. Ve William gelip gerizekalı William gerizekalılık yapıp gerizekalı gerizekalılık yapmış. Ve bu gerizekalı gerizekalılık sayesinde diğer tüm gerizekalı çocuklar ölmüştür. Neden? Çünkü hepimiz dünyadaki herkes gerizekalı. Siz değil kankalar. Tabii ki de gerizekalı gerizekalı üstü Can da gelip bizim şu yıldızı hava atmaya çalışmış. Gerizekalı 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 üstü Can gerizekalı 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 ama gerizekalı diğer eski seviyelere daha da gerizekalı olan bir candır. Biz de tabii ki de onu odaya kapatıp yirmi dört saat boyunca fan göğüslerle tuttuk. Ne alaka bilmiyorum ama fan göğüsleri yoktur büyük ihtimal. Ama varsa da fan göğüsleri odaya koyduk. İşte biz gerizekalı çünkü. Gerizekalı gerizekalı odaya gelip bana sarılmışlar. Çalışmışlar. Gerizekalı gerizekalı yapıp gerizekalı gibi onları şey etmiş. Ve bu sefer biz tekrar gelip gerizekalılar önce gerizekalı mobu. Gerizekalı
Gerizekalı bu mudur?
Eee var.
Gerizekalı
Gerizekalılarmışız. Neden? Çünkü gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı,
Kanka, bir saniye.
gerizekalı, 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 üstündeki gerizekalı dünyanın koronayla öpüştüğünü görüp ölmüşüzdür.
Gerizekalı şimdi.
Çünkü gerizekalı korona vardı. Gerizekalıyı yakmıştır güneş. Neden? Çünkü dünya da e, gerizekalıdır. Ha, ay yıldızları toplayıp gitmiştir. Neden? Çünkü dünya bir gerizekalıdır. Ve sonra dünyayı yakmış güneş koronayla beraber. Yanmışlar. Ay çirkin oldun, ayrılalım demiş korona. Anında dünya gerizekalına bağlı gerizekalılık yapmıştır. Çünkü biz bir gerizekalıyız. Evet arkadaşlar, bir dakika içinde gerizekalı bin tane gerizekalı dedik. Yani gördünüz. Sıra verildi.
Şimdi sana gerizekalı müziğini çalacağım. Bu müzikle bitirelim programımızı. Damero, damero, da. The salak gerizekalı damero bitiyor. Ve bitiyor, bitiyor.
Gerçek gerizekalı, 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 gerizekalı içinden geçip gerizekalı, gerizekalı olmasın. Tekrar ettim, gerizekalı, gerizekalı bir şekilde ölüm halkaya, ortaya halka çıkartıp gerizekalı halkayı dönmüşüzdür. Gerizekalı olduğumuz için tabii ki de gerizekalı, gerizekalının içine girmişiz. Her neyse ben.
Kanka yalnız.